Şey, bütün aşkım bunu senden.
Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoyla karşınızdayız. Kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayalım. Geçtiğimiz günlerde kızı Leyla'yı kucağına alarak üçüncü kez anne olan Bergüzar Korel doğumdan önce 11 saat sancı çekmiş ve bazı sorunlar yaşamıştı. Korel kızı Leyla ile birlikte ilk pozunu paylaştı. Bergüzar Korel, Halit Ergenç çifti oğulları Ali ve Han'dan sonra kız bebek sevinci yaşadı. 3 Kasım'da kızı Leyla'yı dünyaya getiren Korel, hamilelik sürecinde yaşadığı zorlukları geçtiğimiz günlerde anlatmıştı. Korel açıklamasında hastanede geçirilen sancılı 11 saat sonra tam da dediğim gibi sabah 10'da aynen hocanın söylediği şekilde kucağıma bile almama engel olan boynuna yerleştirilmiş kısacık kordonuyla dünyaya geldi Leyla demişti. Güzel oyuncu Leyla ile birlikte ilk pozunu paylaştı. Korel kızıyla pozuna uzunca bir süre süt kokacak buralar notunu düştü.